Erbakan Hocam yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nda sen mi bana kota koyuyorsun? İncirlik hava üssünü kapattı. Hemen ne oldu? Aman Erbakan ben ettim sen etme. Benim mübarek ve muhterem genel başkanım çok mu bir şey diyor? Gayet sakin bir şekilde ne diyor size? Diyor ki ne olur şu İncirlik'i kapatın. Şu küreciyi kapatın, Amerika titreyecek diyor. Bunu söylüyor ya. Çok mu zor? Ne olacak? Ne olacaksa olsun. İnceldiği yerden kopsun. Senin bir çocuğunun, sizin, bizim bir çocuğumuzun burnundan şöyle bir damla kan aksa canımız yanar. Ümmet kan ağlıyor orada. Ya Rabbi yardım et. Bu dualar kabul olmaz. İcraat yapmalısın. Bu dualar kabul olmaz. Bakın günde en az iki milyar insan Netanyahu'ya beddua ediyor. Onun namusu şerefine bir şey oluyor mu? Hiçbir şey olmaz. Neden? Müslümanlar samimi değiliz de ondan. Esselamu Aleyküm.